Sevgili öğrenciler merhabalar. Eşitsizlikler test 2. İlk sorumuzla başlayalım hemen. Her bir denklemin tek tek köklerini bulacağız yine. Üstü çift olduğu için çakışık yok. Ona dikkat edin. Yani x eşittir eksi 3. X eşittir eksi 3'te üstü çift olduğundan dolayı çakışık kök vardır. Bu ifadeyi arkadaşlar sıfır yapan bir değer olmadığından dolayı bu ifadeye eşitsizlik sisteminde yok kabul edilir. O yüzden bakmaya gerek yok. Diğer denklemin köküne bakalım. Eksi 4'e eksi 1, x eşittir buradan 1 ve x eşittir 4. Köklerimiz bunlar. Bunları hemen tabloda küçükten büyüğe doğru sırala. Eksi 3, 1, 4. Eksi 3'te çakışık kök var. 1 ve 4'te de tek kök vardır. Şimdi bakın eşittir olduğundan dolayı paydaya ait olan kökler alınmaz. Sadece eksi 3'ün içi alınacak anlamında karalanır. İşaret incelemesi. Bakın dikkat edin, eksi. Bunun önündeki işaret artı. O zaman eksi de başlayacağımızdan buradan anlıyoruz. Eksi, artı, eksi. Çakışık olduğu için yine eksidir, değişmez. Bize sıfırdan büyük olan yerleri sorduğu için arkadaşlar şuralar çözüm kümemizdir. O zaman şu kısım aradığımız çözüm kümesi 1, 4 açık aralığı. Aman aman dikkat edin, burada tuzağa düşmeyin. Bakın çakışık kök var. Eksi ile eksinin arasında görünmeyen ne var arkadaşlar? Şurada bakın bir artı var. Yani bu eksi 3'ü gözden kaçırmayın. Birleşim bir de eksi 3 şeklinde olacak. Tabi bize neyi soruyor? X kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Hemen bakalım. Şuradan 2, 3. Yani şu eksi 3 eğer unutsanız bakın 2'ye atlarsanız bir de eksi 3 de bunu sağladığından dolayı toplamda 3 tane değer vardır. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, iki nolu sorumuz arkadaşlar ikinci dereceden denklem verilmiş. Önce şurayı ne yapalım? Bir düzenleyelim. Yani x, x2, burası da x1. Payda eşitlediğim zaman x2, x1 bölü x1 çarpı x2 büyüktür 4 olur. Kökler toplamı arkadaşlar neydi? Eksi b bölü a idi. Kökler çarpımı c bölü a idi. O zaman buradan ne gelir? Şuraları sadeleştirdiğiniz zaman a'ları, yani eksi b bölü c ifadesi büyüktür 4 olur. Hemen b'sine c'sine bakın arkadaşlar. B'si burası, c'si burası. Tabi eksi buradan geliyor. Bakın b eksi de buradan geliyor. Ona dikkat edin. Yani 3m bölü m eksi 3 büyüktür 4. Burada içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 3m büyüktür 4m eksi 12. Al karşıya 12, al karşıya m. Yani m 12'den küçük olur. Yani cevabımız arkadaşlar bakın ne oluyor? B şıkkı gibi görülüyor. Aman aman böyle bir tuzağa düşmeyin. Burada hata yaparsınız. Hatanız nerede arkadaşlar? Bakın şurada kesinlikle eşitlik sistemlerinde içler dışlar çarpımı yapılmaz. Kök kaybedersiniz. Ne yapacağız? Bu 4'ü karşıya alıp arkadaşlar düzenleyeceğiz. Buna aman aman dikkat edin. Yani Şu kısmı alıyorum. 3m m eksi 3 eksi 4'ü karşıya aldım. Ve payda işleyerek yoluma devam ediyorum. Bakın şurada payda işleyeceğim. Ne olur? 3m eksi 4m artı 12 bölü m eksi 3 büyüktür 0. Düzenlersek eksi m artı 12 büyük 0 dedik. Yani aslında orijinal denklemimiz buymuş. Öğrenci uğraşsın diye soruyu o hale getirmişler. Hemen köklerini arkadaşlar bulalım. Ne olur? M eşittir buradan 12. M eşittir buradan 3 olur. Hemen tablosunu yapıyoruz. Şurası 3, burası 12. Eşittir olmadığından dolayı arkadaşlar içleri boş. İşaret incelemesi, bakın burası eksi burası artı. Çarptığınız zaman eksi olduğunu buradan anlarsınız. Eksi artı eksi. Bana da sıfırdan büyük olan yerleri soruyor. Sıfırdan büyük olan yerlerde burası olduğu için aradığımız çözüm kümesi 3 ile 12 açık aralığı olur. 3 nolu sorumuz arkadaşlar, köklerini bir bulalım tek tek. X kare eşittir 1, x eşittir buradan 1 ve eksi 1 olur. X kare artı x artı 1 çarpanlara ayrılmıyor. Deltasına başvuracaksınız. B kare eksi 4ac eksi 3 sıfırdan küçük olduğu için buradan kök gelmiyor. Demek ki bu denklemimizin iki tane kökü var. Bunlardan biri eksi 1, bir de artı 1 şeklindedir. Bakın eşittir var mı? Gördüğünüz gibi var. Payda ait olan kök zaten olmadığı için sıkıntı yok. Bunlar yukarıya ait olan köklerdir. Evet arkadaşlar, işleri yani eşitlik anlamında karalanacak. O yüzden şunları aldık. X karenin önündeki katsayı bakın artı artı olduğundan dolayı bu artıyla başlayacak. Artı, eksi, artı. Bize sıfırdan büyük olan yerleri soruyor. Yani çözüm kümemiz şu kısımlar olacak. Yazalım. Çözüm kümesi eksi sonsuz, eksi 1 kapalı, birleşim 1 kapalı artı sonsuz olur. Şıklarda bunun değişik yazma türünü koymuşlar. Nedir arkadaşlar değişik yazma türü? Bütün reel sayılar kümesinden şu aralığı bakın çıkarırsanız size şu ikisi kalır. O zaman yazalım. Reel sayılardan çıkacak eksi 1 ile 1 açık aralığı. Neden? Burada kapalı olduğu için bunlar sağlıyor anlamındadır. O yüzden çıkarırken arkadaşlar bunları açık alırsınız. Özetle burada kapalıysa aşağıda açık olur. Cevabımız B şıkkı olur. 4 nolu sorumuzda da tek tek köklerini arkadaşlar bulalım hemen. X eksi 1 0 ise x eşittir 1 yapar. Bakın şunu çarpanlara ayıramıyoruz. Çarpanlara ayıramadığımız için delta'ya başvuracağız. Bunun deltası yani b kare eksi 4 ac'si sıfırdan küçük olduğu için kök gelmez. Şunun da üstü çift olduğundan dolayı çakışık kök vardır. Dikkat edin. Yani sıfırda çakışık kök vardır. Yani arkadaşlar şu şekilde olur.
0, 0'da çakışık var. Bir de tek kök vardır. Bakın artı artı eksi olduğundan dolayı en sağdan eksile başlayan böyle anlıyorum. Eksi artı çakışık olduğundan dolayı yine artıdır. Neye dikkat edeceğiz? Eşitleri var. Payda ait olan kök 0 alınmaz. Sadece şu kökü ne yapacağız arkadaşlar? Taralamamız gerekiyor. Burayı bu şekilde aldım. Bizden istenen yerler sıfırdan küçük olan yerler. Yani buralar olduğu için çözüm kümemiz bir kapalı, birden büyük olan sayılardır. Yani cevabımız arkadaşlar E şıkkı olur. 5 nolu sorumuz arkadaşlar. Bakın burada dikkat edeceğiniz yer içler dışlar çarpımı kesinlikle yapılmaz. Eşitsizlik sistemlerinde yoksa kök kaybedersiniz. Bir tarafa toparlayıp ifadeyi düzenlememiz lazım. Hemen başlayalım. Küçüktür 0. Payda eşitleyeceğiz. Şurayı x ile, burayı da x eksi 1 ile. Yani x kare eksiyi bakın dağıtarak, eksiyi bunun üzerine dağıtarak düzenliyoruz. Oraya dikkat edin. Eksi x eksi eksi artı 1 yapar. Bölü payda kısmı da ne oldu? X çarpı x eksi 1 küçük eşittir 0. Bakın şunu 0 eşitlediğin zaman arkadaşlar çarpanlara ayrılmaz. Yani buradan kök gelmez. Şu ifadenin delta sıfırdan küçük olduğu için bakmaya gerek yoktur. Alttakinin kökleri de 0'a 1 şeklinde gelir. Hemen tablosunu yapalım. Burası 0, burası 1. Eşitleri arkadaşlar var ama payda ait olduğundan dolayı payda 0 yaptığı için alınmaz. Bunların boş bırakılması gerekiyor. Oraya dikkat edin. İşaret incelemesi artı artı olduğundan dolayı en sağdan artı ile başlanır. Artı, eksi, artı. Bizden sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Sıfırdan küçük olan yerlerde burası olduğundan dolayı aradığımız çözüm kümesi 0 ile 1 arasında olur. Cevabımız D şıkkıdır. 6 nolu sorumuzda tek tek kökleri bulalım. Yani ax eşittir 0 ise x eşittir 0'dır. X eksi b eşittir 0 ise x eşittir b'dir. X eksi c eşittir 0 ise x eşittir c'dir. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Bakın burada b'nin de c'den küçük olduğunu arkadaşlar görüyorsunuz. O yüzden hemen tablosunda sıralamayı 0, b, c şeklinde yaptım. Eşitleri yok. O yüzden hepsi boş olacak. İşaret incelemesine dikkat edin. A bakın burada negatif. Aman aman dikkat, artı diye almayın. Burası eksi olacak. Bu zaten artı, bu da artı. Yani A eksi olduğu için şuraya eksiyle başlamam lazım. Eksi, artı, eksi, artı. Bana nereye soruyor? Sıfırdan büyük olan yerleri soruyor. Burada sıfırdan büyük olan yerler buralar. Yani çözüm kümesi sıfırdan küçük veya birleşim olarak B ile C aralığı olur. Cevabımız arkadaşlar E şıkkı. 7 nolu soruda eşitsizlik sisteminde bakın sağlamayan aralıklardan biri olarak söylemişler.
Eşitlik sistemlerinde kesinlikle dedik içler dışlar çarpımı yapılmaz. Bir tarafa toparlamanız lazım. Hemen başlayalım. X artı 2 bölü x eksi x bölü x artı 2 küçük eşittir 0. Payda işleyin. Hemen bunu x artı 2 ile bunu da x ile. Yani ne olur burası? X artı 2'nin parantez karesi eksi x kare. Alt tarafta x çarpı x artı 2 küçük eşittir 0. Yani düzenlersek arkadaşlar x kare birincinin karesi 2 katı ikincinin karesi olarak yazarız. Yanında bir x kare var. Onu da gözden kaçırmayın. Yani bizim eşitlik sistemimizin şurada düzenlenmiş hali ne olur? 4x artı 4 bölü x çarpı x artı 2 küçük eşittir 0 şeklinde olur. Yani eşitlik sistemimizin aslında hali buymuş. Şimdi bunun köklerini bulalım. Ne olur? 4x artı 4'ü 0'a eşitlersek x eşittir eksi 1. X zaten 0 eşitince 0, bir de x eşittir eksi 2 şeklinde köklerimiz var. Hemen bunları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Eksi 2, eksi 1, 0. Daha sonra arkadaşlar eşitlik var mı? Gördüğünüz gibi eşitlik var. O zaman paydaya ait olan kökler alınmaz. Sadece eksi 1'i karalayacağız. Artı mı eksi mi ona karar verin. Burası bakın artı, artı, artı olduğu için artı ile başlayacağımızı böyle anlarız. Artı, eksi, artı, eksi. Sıfırdan küçük olan yerler dediği için çözüm kümesi bakın şuralar olur. Yani şu kısımlar bunu sağlayan değerlerdir. Sağlayan değerler nedir deseydi bize x eksi sonsuzla eksi 2 açık birleşim. Daha sonra eksi 1 ile de 0 açık aralığı olurdu. Ama arkadaşlar bize ne demiş? Bakın sağlamayan değerlerden biri nedir diye sormuş. Hemen sağlamayan kısmında bunun tam tersi olacağı için yani bakın şu kısım ve şu kısım alacağım. Burada tabii eşitlik yok. Burada eşitlik var. Tam tersinde şu şekilde yazılır. Oraya dikkat edin. Eksi 2 kapalı, eksi 1 açık birleşim. Burada da ne olacak? 0 kapalı, sıfırdan büyük olan sayılar olur. Yani arkadaşlar 1 olarak ifade edilmiş bakın. O zaman biz de şunlardan birini şıklarda aramamız lazım. Gördüğünüz gibi x'in sıfırdan büyük olduğu yerler D şıkkı olarak verilmiş. Cevabımız buradan D şıkkı olur. Evet, 9 nolu sorumuzda daima sağlayan aralık nedir diye sormuş. Hemen şöyle bir düzenleyelim. 2 üzeri eksi 1 bölü x küçük eşittir 2 üzeri eksi 3 şeklinde olur.
Arkadaşlar şuna dikkat edeceksiniz. Taban eğer birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmez. Ama taban 0 ile 1 arasında 1 bölü 2 gibi sayı olsaydı eşitsizlik yön değiştirirdi. Yani burada değiştirmeyecek. Eksi 1 bölü x küçük eşittir eksi 3 olur. Ama burada yapılacak hareket şu. Eksi 3'ü ne yapacaksınız? Karşı alacaksınız. İçler dışlar çarpımı yaparsanız kök kaybolur. Ona dikkat edin. Eksi 1 bölü x artı 3 küçük eşittir 0. Hemen payda eşitleyip düzenleyin. Eksi 1 artı 3x bölü x küçük eşittir 0. Buradan da tek tek kökleri bulalım. Yani üst tarafın kökü ne olur? 1 bölü 3 olur. Alt tarafın kökü de 0 olur. Tablosu küçükten büyüğe doğru sırala. 0 önce 1 bölü sonra. Eşittir var mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi var. O zaman payda ait olan kök alınmaz. 0 alınmaz. Demek ki 1 bölü 3 kökünü alınacak anlamında karalayacağız. Burası bakın artı, şurası da artı. Artı ile başlayacağımızı böyle anlıyorum. O yüzden burası artı, eksi, artı şeklinde olur. Burası sıfırdan küçük olan yerler olduğundan dolayı şu kısımlar bizim çözüm kümemiz olacak. Demek ki 0 açık, 1 bölü 3 kapalı aralığı olur. Yani cevabımız B şıkkıdır. Evet, 10 sorumuzda yine kökleri arkadaşlar tek tek bulalım. Bunu 0 eşitlersek x eşittir 1 bölü 2 olur. Bu ifadeyi 0 eşitlersek 4x kare eşittir 1. X kare eşittir 1 bölü 4. X eşittir buradan 1 bölü 2 ve x eşittir buradan eksi 1 bölü 2. Dikkat edeceğimiz yer neresi? X eşittir 1 bölü 2 ve x eşittir arkadaşlar 1 bölü 2. Bakın burada iki defa olduğundan dolayı x eşittir 1 bölü 2'de çakışık kök vardır. Buna dikkat edin. Diğerinde zaten çakışık kök yok. Eksi 1 bölü 2 şeklinde olacak. Hemen tablosuna bakalım. Eksi 1 bölü 2 önce 1 bölü 2 sonra, ama 1 bölü 2'de çakışık kök var. Şu işareti yaptık, ona dikkat edin. Eşittir var mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yok. Burada eşittir yok. O yüzden bu şekilde boş bıraktık. Artı artı olduğu için bu artıyla başlar. Hemen başlayalım. Artı, çakışık olduğu için artı, eksi şeklinde gider. Sıfırdan küçük olan yerleri sorduğu için çözüm kümesi arkadaşlar şuralar olacaktır. O yüzden çözüm kümesi eksi sonsuzla eksi 1 bölü 2 aralığında olur. Cevabımız A şıkkıdır.